Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün biz evden çıktık. Allah. Sokağımız çok güzel değil mi Zeynep? Hacı Yatmaz gibi böyle böyle yapıyoruz.
Sallanıp duruyoruz, sallanıp duruyoruz.
Şimdi evden çıktık. Önce ufak bir işimiz var, onu halledeceğiz. Ondan sonra Zeynep nereye gidiyoruz?
Markete.
Biraz sesli söyle.
Markete.
Markette ne yapacağız bugün?
Renk challenge.
Renk challenge yapacağız, evet. Renk challenge'ı bize biraz anlatır mısın? Ben ilk defa senden duydum çünkü.
Kıyafetteki renkleri alacağız.
Evet, kıyafetlerimizin rengine göre alışverişler yapacağız. Mesela Zeynep pembe giymiş. Bugün sadece Zeynep pembe şeyler alabiliyor değil mi Zeynep?
Hı hı.
Tamam. O zaman bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Ben anca salatalık alırım herhalde bu kıyafetle.
Ben peki siyahla ne alabilirim?
Siyahla cipsi var.
Cipsi mi var mı siyahla?
Evet ama acı.
Bir şey olmaz, ben yiyebilirim acı.
Hı.
Çay al.
Ama sen yiyemezsin.
Peki bir şey soracağım.
Hı.
Bu marketten aldığımız renklere göre hani alışveriş yapacağız ya.
Hı.
Eve geldikten sonra mesela sen pembe aldın, ben salatalık aldım. Mesela ben senin aldıktan da yiyebiliyor muyum?
Hı hı.
Tamam o zaman. O zaman evet, çok önemli değil. İstediğinizi alın ama benim sevdiğim şeyleri de alın. Yani ben bugün çok bir şey alabileceğimi zannetmiyorum.
<laughs> Peki kaç hakkımız var?
Sınırsız.
Sınırsız mı?
Tabii. Yani bulduğumuz bütün her şeyi kendi rengimize göre olduktan sonra alabiliriz. Ama başka bir rengi alamıyoruz değil mi?
Hı hı.
Tamam. O zaman markette görüşürüz. Bay bay. Biz markete geldik. Biz az önce Zeynep'le bilgilendirme yaparken bir yere atlamışız. Bizim renk challenge'ımız sadece abur cuburlarda geçerli değil mi?
Hı hı.
Yani evimizin normal alışverişlerini yapacağız. Abur cubur kısmında renk challenge.
Evet. Evet.
Tamamdır. Hadi o zaman. Sür.
Ben de pembe şeyler aldım.
Gideceğiz. Önce bir annenin alışverişini yapsın. Sen dur bekle anneni. Annen sağda.
Ya donat alalım. Pembe donat.
Ne istiyorsun? O ne?
Donat.
Tamam.
Anne donat.
Tamam sen yanıma gel. Ben sadece kafanı görüyorum.
Hayda.
Sen konuş. Ne istedin?
Donat.
Beraber götürürüz.
Evet.
Arabada diyorum, cep telefonu. Biraz sert ama yumuşar mı?
Çortunda beyaz şey var. <laughs> Oo.
Ne oldu?
Öyle mi çalıyor onlar?
Evet.
Bir tane yeter mi?
Sen
Aa.
Kaç tane alayım?
Aynen alacağım.
Kaç tane?
Sen istiyor musun?
Yok, ben donat yemem. Ne zaman donat yedim ben?
Çok güzel ama tadı.
Tamam hadi sen sür. İleride dur.
Yavaş dedim.
Sandviç ekmeği alacağım.
Tamam. Bir, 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 geldi.
Yalnız arabayı şöyle yan park etmen lazım. Heh, tamam. Kız arabadan görünmüyorsun ki sen. <laughs> Bekle annemiz gelsin. Devam et. Annen simitleri çaldı. Kanka çok hızlı gidiyorsun. İleride viraj var.
<laughs>
Allah. Az kalmadı düşecekti.
Yavaş yavaş abi, hayran ara sokaktasın.
Dedim sana kızım yavaş. Tamam koşma koşma. Bizi bekle.
Tamam.
Şimdi abur cubur bölümüne gireceğiz. Hazır mısın?
Ama bulmayayım.
Evet. Bekleyelim anne gelsin. Ben seni buradan görmeye çalışayım. Dur şöyle. <laughs> Abur cubur bölümüne giriyoruz da annen yemeye başlamış.
Karnım çok acıktı.
Karnım çok acıktı. Şimdi arabayı sen bana ver.
En sevdiğimi alacağım.
Tamam. Hadi girin bakalım.
Evet. Tamam. Zeynep pembe şeyini buldu.
Bir tane
Tamam.
Zeynoş.
daha pembe var.
Zeynoş.
Ondan da alacağım.
Ben de siyah bundan alayım bari.
Evet, annemiz de ilk alacağını buldu.
Sadece siyah bu var.
Onun tadını çok merak ediyorum.
Pembe mi?
Evet ben de.
Tamam.
Zeynoş pembe. Aşkım yeşil bir şey görebiliyor musun?
Ben salatalık alacağım.
Yeşil.
Peki.
Buyurunuz yeşil.
Hı-hı. Baba dönmüyor mu?
Evet yeşil.
Babacım fındıklı ya, ben sevmem.
Ha.
Sevmediğim şeyi de almayayım yani yeşil diye. Bak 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 bak.
Ondan önce ben alayım.
Keşke ben de pembe giyseydim.
Bak en güzeli buldum sana. Eti Farm.
Onu yerim işte.
Ya arkada pembe bir şey kalmış. Bunları da ölmemişim ama çok oldu. İki yeter mi?
Kaç tane alacaksın? Yeter. Sen yiyeceksin zaten.
Ekşi pembe.
İstekleri de çok severim.
Tamam. Aşkım. Al sana yeşil.
Ben onu çayla yerim. Evet Zeyno. Pembe çikolata yok.
Hani siyah çok.
Yok ama
Ha, şundan alır mısın bana?
alıyorum.
Siyah.
Zeynep annem bundan alıyor.
Hem de siyah.
Tamam.
Acılı.
Ama burada bence kural ihlali var.
Neden?
Şu an üzerindeki siyahken onu yiyorsun.
Ama karnım aç.
Yapacak bir şey yok.
Ya baba şu donatı versene. Şuraya koyacağım.
Sen de donatı mı yiyeceksin? He tamam.
Bana ne?
Hadi devam edelim. İçeceklere de bakacak mıyız?
Hı hı.
Pembe içecek. Ben de pembe içecek. Ben de
Çok var.
Söyle.
İyi. <laughs> Ben oyun oynadım sadece.
Heh. Şimdi Zeynep Hanım. Kaydı bitiriyorum. Eve geçiyoruz. Abur cuburlarımızı açıyoruz. Orada en son videomuzu başlatırız. Olur mu? Tamam. O zaman arkadaşlara şöyle kafa atalım. Yok yaklaş yaklaş kafanı koyacağım.
Merhaba. Bu ne ya? Biz geldik.
Geldik.
Derdik.
Şimdi o zaman ilk poşetimizden başlayalım mı?
Artık poşetimi ver.
Tamam artık poşetini veriyorum. Bekler misin? Ne kadar huysuz bir şey çıktın sen.
O zaman bunu alta koyalım.
Onu alta koyalım. İlk poşet buymuş. Zeynep ilk bundan başlıyorum dedi.
Benimkini karşına koy.
Şöyle senin karşına değil. Ben buradan çıkaracağım. Sana vereceğim, tamam mı?
Bakalım ne çıkıyor. Bu bir pembe donat.
Bir tane donat.
Kameraya göster istiyorsun.
Söyle.
Donat.
Tamam. Bunu kenara mı alalım?
Hı hı.
Tamam. Kenara alalım bunu. Geliyor geliyor geliyor. Çok işe.
Hep beraber.
Sen de söyle. Ayıp.
Ben de yiyeyim.
Annenin taktığı pizza. Hop. Evet neymiş?
Yine bir pembe.
Kek.
Yine Zeynep'in.
Hayır bizimkiler yok mu?
Tamam. Bu da pembe.
Yine pembe. Bu bir. Bir tane yiyebilir miyim?
Evet.
Tamam iyi.
Yiyelim mi?
İyi.
Sadece aklım bir tane.
Neden?
O zaman hop A harfini kime verelim?
Abim bir tane yiyecek tane.
Bence kura çekelim. Şöyle karıştırıp karıştırıp herkes öyle çeksin.
Hop bana E geldi.
Zeynep sen de sıra. Karıştır karıştır. Evet. Sana ne geldi? G gelmiş.
Hı.
Aa. <laughs> Bana A geldi. <laughs> Hadi yiyelim.
Ver açayım mı sana?
Evet. Bir kafası.
Zeynep düşüyorsun sanki.
Yok, ben öyle yaptım kendimi.
Heh, tamam.
Oy.
Heh.
Oy.
Hop.
<laughs>
Koysana.
Koyamıyorum. Nasıl koyacağım? Hı. Sıkı tut.
Lan neyini tutmaya çalışıyorsun anlamadım ki. Hop. Hop.
<laughs> Baban nasıl yuttu Zeynep? <laughs> Yine bir pembe.
Bu hep pembe. Sen poşeti bilerek mi seçtin?
Evet.
Çekiyorum.
Bu ekşili nasıl yiyeceksin peki?
Yerim.
Yer misin?
Hı hı.
Çekiyorum.
Çek.
Yine bir pembe kek.
Ha, bunun dışı pembe. İçi annenin olması lazım.
Yok.
Ağzında şu pembe.
Peki.
Oha. Yine bir pembe.
Zeynep, biz sana çalışmışız bugün.
<laughs>
Aa.
Bu ne?
Yine bir pembe meyve suyu.
Hüp.
O da öp mü?
Adı Hüp.
Hı.
Ah, pembe süt burger. Ama bizim bizimkiler çıkmadı. Aha. Bir şey diyeceğim, bu açık mıymış? Ha, değilmiş. Bu da pembe. Bunun diğerinden de bize alsaydın bari. Niye almadın?
Yoktu.
Yok muydu? Hı. Aha. Yine pembe çilekli kat kat.
Bence Zeynep bizi kandırdı.
Bizim poşet yok.
Yok bence hani bilerek böyle giyindi. Bizi renk challenge yapmaya götürdü. Biz bir şey alamadık.
Evet.
Hep kendini almış.
Kendi bakar mısınız? Daha da var galiba. Var mı?
Daha var.
Aa, daha var mı? Aha, pembe. Yine pembe.
Bu nedir ya?
Aha. Bu ne? Allah.
Dedim o da.
Acaba ne çıkacak içinden?
Hop.
Baba bir şeydi.
Bunu ben de merak ettim. Ben de tadına bakacağım.
Bu kesinlikle çok güzeldi. Şekerleri çok güzel bu markanın, biliyor musun? Bakalım.
Evet, ben bunu alayım o zaman. Başlıyorum.
Hop, benim siyah cipsim geldi.
Tamam, bu sefer Selin'in malzemesi çıktı.
Hem de acılı.
Şimdi son poşetimize geçiyoruz. Bu biraz ağır. Bayağı ağır.
Neden o kadar?
Bilmiyorum.
Onu da yapamadım ben.
Galiba ben bana alınanları buldum.
Bir adet babaya kek.
Sonunda bana bir şey çıktı.
Bire biriz aşkım. Aha, ben kendime bir şey almamışım galiba siyah.
<laughs>
Evet. Siyah bir şey yoktu ki.
O bu benim, bakın. Siyah. Aha, babanın yine.
Bunu anneyle paylaşabiliriz bence. Hem yeşil var hem siyah var.
Evet.
Değil mi? O zaman biri annenin, biri benim.
Hı.
Yine benim.
Seninkiler bitti Zeynoş bence. Bu benim. Siyah.
Baba bu ağaç gülü.
Öyle mi?
Evet.
Senin canın çekti galiba.
Yo, ağaç diyebilir çünkü ağaçın renginde.
Nasıl? Burada pembe var mı?
Pembe yok orada.
Ten rengi var ama.
Sende ten rengi mi var?
Yok. Ama yüzümde var.
<laughs> Tamam, o zaman sen de yiyebilirsin. Tamam, anlaştık.
Benimkileri kimse yiyemez.
Anne.
İçi siyah olduğu için galiba. Benim mi bu yani?
Hı. Anneme.
Al bu senin olsun.
Hı.
Babanın. Benim de bir adet kekim.
Babacığım.
Zeynoş'unki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Tam bizim iki katımızı almışsın.
14 parça ürün almışsınız Zeynoş Hanım.
O zaman bugünün kazananı Zeynep mi?
Evet.
Alkışlayalım. Hayırlı olsun. Bir dahaki renk challenge'da o zaman hangi renk giyelim?
Tebrikler. Ha, tebrik etmediniz. Tebrikler.
Tamam. Bir dahaki renk challenge'da hangi renkler giyelim Zeynep Hanım? Siz karar verin çünkü siz kazandınız.
Annem mavi, sen yine yeşil. Hayır, sen beyaz bence.
Ben beyaz mı?
Sünnet çocukları gibi geçsin baban. <laughs>
Ama beyaz abur cubur var mı ki ya?
Yok.
Beyaz abur cubur yok. Anca peynir alırım.
Evet.
E başka ne alırım?
Süt alırsın, yoğurt alırsın.
He.
Piknik yapalım bir de.
<laughs> Zeynep ne giysin biliyor musunuz? Purple. Purple neydi?
Mor. Ama mor tarifim yok ki.
Nasıl yok?
Yok mu?
Ha, hatırladım. Kalemli var.
Bence şöyle yapalım. Bir dahaki video çekeceğimiz zaman 3 tane rengi yazalım, masaya atalım.
Kura çekelim. Kime ne gelirse o giysin.
Neden?
Şimdi aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Ne geldi?
Neymiş o fikir?
Ben yaprak kediyim.
Tamam.
Hı hı.
Tuğla keselim ben onların şeklinde.
Hı-hı.
Tuğla dedemin tapaları yaprak keseceğiz.
Yaprak seçince ne olacak peki?
İşte hangi renk yaprağı
Renk, o renk
He,
seçersin?
tarif edeceğim.
yaprak boyayacaksın. Ha, şimdi anladım.
Hı hı.
Hmm.
Tuğla, o renk tarif edeceğiz.
Ama benim bir şartım var. Senin gözlerini bağlayacağız.
Neden?
Çünkü sen bakıyorsun. Bizi kandırıyorsun gözün kapalı diye.
Şöyle yapacağım böyle.
Heh. Öyle mi yapacaksın? Peki.
<laughs>
O zaman kameraya son kez söyleyeceklerini söyle.
Bizi beğenmeyi.
Kapatalım.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Peki yeni video ne zaman gelecek?
Kadar görüşürüz.
Evet.
Hoşçakalın. Bizi beğenmeyi.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Hadi bay bay.